Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin artık sezon finaline son iki bölümü kaldı. 16. bölümüyle bu sezonu tamamlayacak ve gelecek sezon bomba gibi geri dönecek. İşte sizler için sezon finali setinden yepyeni muhteşem görüntüler arkadaşlar. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.